Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slow Roads'ta araba süreceğiz. Direksiyon setimizde. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar, em, direksiyon seti, setini göremeyeceksiniz. Sadece ekranımı görebileceksiniz. Şöyle. Haydi o zaman başlayalım araba sürmeye. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Düz yolda süreceğiz sadece. Arkadaşlar otoma, otomatiği aldım. Hemen şuradan yüzümüzü yüz altmışa çıkartalım. Ama bugün ben süreceğim için otomatik süreceğiz. Hemen otomatiği kapatalım. Aa, arkadaşlar fren, fren, fren. Arkadaşlar bu çok kolay oldu değil mi? Durun biraz gündelik açayım arkadaşlar. Biraz dönmeli dönmeli oynayalım. Dönmeli de çok kötüyüm ama arkadaşlar. Artık direksiyon setinden frene basacağım. Gazdan yapamam. Gazdan çok zor. Bir ayağını buraya bir oraya yapamam. Maalesef. Hayır. Gece sinsi bir Arkadaşlar kaza yapacağız. Kaza yaptık bile. Yoldan çıktık. Ben şurada bir kenara çekeyim ben. Kenara çekip stop edeyim. Arkadaşlar bu arada şöyle göstereyim. Bunları stop etmeleri, frenleri şuradaki göstereyim. Şuradaki yerlerden yapıyorum. Burada yapmak çok zor. Aa, araba gitti az önce. Allah, el frenini çekelim. Arkadaşlar şuradan da stop ediyorum. Hemen göstereyim. Arkadaşlar şu elim şöyle. İzleyin.
Orada bir tane dur işareti var. İşte arkadaşlar böyle sürüyorum. Burada da sadece arkadaşlar ben gaza basıyorum. Şş, frene falan basmıyorum. Frene gösterdiğim gibi buradan basıyorum. Arkadaşlar videomuz biraz kısa olacak. Ee, yine şöyle koyayım. Oy. Arkadaşlar daha yeni çektiğim için böyle videoları ufak tefek kazalar yaşıyorum. Ufak tefek demeyelim. Hemen stopumuzu kaldırdık. Sürelim arabamız. Arkadaşlar ben bu oyunda çok pro değilim. Eğlencesine oynuyorum. Çünkü direksiyon setiyle başka oyun oynayamıyorum. Ayağımı da gazdan çekmeyi unutuyorum arkadaşlar. İlk kazamız ama nasıl düz, düz geldim yine. Arkadaşlar bu arada şu an tek elle sürdüğüm için bu kadar kötü sürüyorum. Normalde ben iki elle çok profesyonel bir sürücüyüm. Arkadaşlar şimdi iki elimi aldım. İki elimle sürüyorum. Arkadaşlar bu iki elle sürmem. Arkadaşlar şaka yaptım. Bu şakaydı size. İki elle daha düzgün sürüyorum. Tek elle yine. Arkadaşlar hafta sonu nasıl geçiyor? Yorumlara lütfen kaçıncı sınıfsınız ve telefon veya bilgisayar veya tabletten mi izliyorsunuz yazabilirsiniz. Ama isterseniz ben zorlamıyorum. Hiçbir YouTuber gibi. Arkadaşlar aranızda direksiyon seti olan varsa yine yorumlara bırakabilir. Bir de aboneniz ve like atarsanız çok teşekkür ederim. yüz yirmi üç abonem var şu an. Kanalıma gidip bakabilirsiniz. Yardımınızla inşallah yüz bin olacağız. <laughs> Ama çok var daha. Arkadaşlar bize öğretmenler çok fazla ödev veriyor. Ben dördüncü sınıfım çünkü. Allah! Dördüncü sınıfsın da nasıl o kadar fazla oyun oynuyorsun diye sorarsanız. Arkadaşlar bir şekilde yapıyoruz işte ödevleri. Ailem mi yapıyor diye sorarsanız hayır tabii ki ben yapıyorum. Sadece bazen yardım alıyorum.
Arkadaşlar bu arada direksiyon setini bana doğum günümde aldılar. Doğum günümden beri bununla uğraşıyorum. Oynamak için. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videosu uzun süredir gelmiyor. Ve birkaç birkaç hafta daha gelmeyecek çünkü Brawl Stars'ın buglandı. Ya herhalde hesabım çalındı ama bilmiyorum. Arkadaşıma da sordum. O hesabın çalındı dedi. Olabilir arkadaşlar. Hemen otopilotu alalım. Şurada çıkartsın bizi. Canım otopilotum çıkarttı. Hemen kendimiz sürüp devam edelim. Arkadaşlar burada oynamak isteyenler PlayStation koluyla veya başka bir şey var mı bilmiyorum ama e, şey mouse'la da oynayabiliyorsunuz. Klavyeyle de oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar konuşurken kaza yaptım. Arkadaşlar direksiyon setiyle oynayabiliyorsunuz. Konsolla oynayabiliyorsunuz. Üstelik mouse'la ve klavyeyle de oynayabiliyorsunuz. Xbox koluyla oynayabiliyor musunuz bilmiyorum. Arkadaşlar Minecraft videosu da gelecek bu arada. Hatta arkadaş, arkadaşım Ali ile şey yapacağım. Hani okulda arkadaşım diye bir video paylaşmıştım ya. Arkadaşlar onunla Minecraft oynayacağım işte. Onun adı Ali bu arada. Söyleyeyim şurada. Arkadaşlar benim Kıvanç diye bir arkadaşım var. Biz ona okulda Kivi diyoruz. Kıvanç videoyu, Kivi videoyu izliyorsan kanka söyledim ha ismini. Arkadaşlar biliyor musunuz bakın. Biz bizim okulda işte futbol yasaklandı. Ama biz yine de oynuyoruz. Öğretmenimiz izin veriyor bize. Çok, hiç öğretmenler izin vermiyor. Sadece bizim öğretmenimiz izin veriyor. Ama artık kızlar yüzünden o da yasaklandı. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü kızlar gitti bizim topumuzu her teneffüs alıp kaçırıyorlar. Sonra biz de almak için şiddet, şiddet derken bu ittiğimiz için öğretmen futbolda yasakladı bize. Artık futbol mutlu, mutlu yok. Hepsi kızlar yüzünden. Ve öğretmenler yüzünden. Neymiş, çok kavga ediyormuşuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben Nesibe Aydın'da okuyorum. Şöyle söyleyeyim size.
Arkadaşlar kaza yap. Allah. Ama şu ana kadar iyi ilerledim değil mi arkadaşlar? Allah arkadaşlar siz düşün. Aa. Arkadaşlar uçtuk. Arkadaşlar yoldan çıktık. Yol nerede bilen var mı? Arkadaşlar yol nerede ya? Ben yolu kaybettim. Arkadaşlar ben şu otopilotu alayım şu. Heh, gördüm o. Otopilot yönlendirdi bizi oraya. Arkadaşlar şöyle çıkacağım da arkadaşlar bariyer varmış. Şeye kadar artık böyle dayanacağız. Bariyer bitene kadar. Heh, bitti de herhalde dedim. Devam ediyormuş. Allah. Arkadaşlar gazı bırakmıyorum. Hala gaz kesmeden devam ediyoruz. Bu arada Burak bu videoyu izliyorsan, kuzenim bu arada arkadaşlar. Em, o izliyorsa şunu söyleyeyim ona. Sen Burak sen de izliyorsan şey, ben artık seninle Minecraft oynayacağım. Ama şey bir, ben artık Ali'lerle daha fazla oynamaya başladım. Çünkü sen hiç Minecraft'a girmiyorsun sunucuda. Biz artık arka, A- Ali ile falan şey hmm, gerçek Minecraft'ta arkadaş olarak oynuyoruz. Yani normal dünyada sunucularda falan değil. Biz seninle sunucuda oynuyoruz. Yani ben artık su, sunucularda oynamayacağım. Çünkü sunucuda kötü oluyor. Bir de zaten hep neyse. Hep şey oluyor. O <laughs> küçük küçükken derdik ki arkadaşlar böyle siyah bir şey çıktı mı Ender şey Herobrine geldi sanardık. Arkadaşlar işte o Burak'ın sunucusunda çok oluyor. Rüyalarıma giriyor artık o.
Arkadaşlar azıcık daha sürelim, sohbet edelim. Kapatı, kapatacağım. Yani videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü arkadaşım arayacak beni biraz sonra. Arkadaşlar o zaman biz şöyle geri geri gelelim. Arkadaşlar yarın veya bugün de çekebilirim bir tane daha video. Arkadaşlar şimdi arabamızı bırakacağız. Yani arabamızı park edip kapatacağım. Arkadaşlar böyle videolar gelmesi için bana destek o, olabilirsiniz abone olup ve yorumlara video içinde dediklerimi yazarsanız çok sevinirim. Like da atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Son kez şöyle göstereyim. Şöyle oyunun adını da göstereyim. O zaman bye bye.